Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Powertec'in TR450 4 bıçak bir arada profesyonel kaş, burun, kulak, sakal makinesini inceleyeceğiz. Bu marka profesyonel kuaförlerin, işte berberlerin tercih ettiği bir marka bu arada. Bunu da söylemek istedim. Şimdi açalım. İçerisine bakalım. Evet. İçerisinde garanti belgesi var. Bir tane kart bırakmışlar. Burada da kullanım hatalarına ilişkin kullanım belgesi gibi bir şey. O çıkıyor içerisinden. Evet. Ürünün ana gövdesi. Şu temizleme fırçası gördüğünüz gibi. Şu sakal kesme bıçağı. Şöyle daha net görün. Göstereyim. Evet. Bu kaş şekil bıçağı. Kaşı şekillendirmek için. Bu da kulak kılı bıçağı. Kulak kıllarını temizlemek için başlık diyelim. Gördüğünüz gibi bir tane kablosu mevcut. Adaptöre takıp çalıştırabiliyorsunuz. Ürün şarjlı bir ürün. Şu anda şarjı var mı bilmiyorum. Var. Sesini duyabiliyorsunuz. Sadece aç kapa bir ürün. Başlıklarında şuradan değiştirebiliyoruz. Biraz başlığı değişmek için şurada çentiği var. Buradan şöyle hafif büktüğünüz zaman çıkıyor. Yine aynı şekilde takıp çevirdiğiniz zaman takılıyor. Bütün başlıkları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Evet. Ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.